Ah siktir, Ferhat abi bizden önce gelmiş.
Ferhat abi kim lan?
Abi burada en güzel malları onlar topluyor.
Biz?
Biz de kalanı topluyoruz abi.
Allah Allah. Oğlum biz artıkçı mıyız lan?
Gözünü seveyim bak bir şey yapma. İşimizi halledelim, malımızı alalım gidelim. Fikret abi.
Sen Fikret abini daha tanımamışsın. Fikret abin için bu tehlikeler fark etmez. Herkese gider bu saatten sonra. O Ferhat abinin bıyıklarını pişmaniye gibi teker teker yer abi.
Hı hı. Yersin abi.
Ne var lan Geblo?
Çok özledim abi, seni görmeye geldim.
Sabah sabah buralarda ne işin var lan kıvrak?
Ya abi oraya gelme, buraya gelme yani ben gideyim o zaman ya.
Şşş! Kim lan o hırsız?
Abi öyle değil mi? Kendisi gönül elçisi.
Siktir lan.
Kim lan bu lavuk?
Ya Fikret abi gözünü seveyim. Hır çıkartma, işimizi bitirip gidelim şuradan.
Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü.
Ya yürü geliyor geliyor.
Geliyor geliyor da sen içeri girdiğinde şey... Abi ne oluyor ya? Ne oluyor?
Lan buraya sen.
Ne oluyor abi? Bir dakika abi, ne oluyor?
Yürü lan, seni dolma bıçağıyla oyarım, bir daha gelme karşıma çıkma.
Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor?
Kim lavuk kim?
Ne lavuğu abi?
Lavuk kim? Lavuk kelimesi ne?
Abi ben arkadaşa söyledim. Kapalan ağzını. Beyler hayırdır?
Memur bey bir şey yok. Arkadaşlarla şakalaşıyoruz. No problem.
Beyefendi benim sizle ne samimiyetim var da benimle şakalaşıyorsunuz memur bey?
Ha öyle mi? Ha öyle ha öyle. Seninle sonra görüşeceğim. Bıyıklı, seninle sonra görüşeceğim.
Allah şu arkadaşını öldürecek şimdi. Bırak.
Ulan Müjdat mısın nesin sen? Seni dolma bıçağıyla oyarım. Geç içeri! Geç!
Ya nerede kaldınız be yavrum? Adamlar bütün malları götürdü.
Hiçbir şey kalmadı mı abi?
Şurada iki parça mal kaldı.
Ya Müjdat senin yapacağın işe sokayım be arkadaş. Bizi kepaze ettin be burada. Allah'ını seversen ne alacaksan al gidelim ya.
Abi kaç para olur?
Ya ver 100 lira da al götür hadi.
Ya Saadettin abi bak hep para konuşuyoruz seninle. Gel şunu 75'e bağlayalım.
Ya ver de al git, ver de al git hadi.
Al abi.
Geçmiş olsun.
He.
Fikret abi.
Bir neşeli amcaymış bu ya. Nerede lan Ferhat abin?
Abi gitmişler işte ya. Verilmiş sadakamız varmış.
Giderler tabii. Gidecekler de sen Fikret abini daha tanımamışsın.
Tabii.
Yatıp kalkıp sana dua etsinler. Senin arkadaşın olduğu için hareket yapmadım. Otomata bas.
Şunu arkaya koyayım da kırılmasın. Fikret abi. Bir bakar mısın abi? Bir saniye.
Ne oldu lan?
Gel abi.
Ben size ne dedim oğlum?
Abi Müjdat konumunuzla ilgili mevzuyu sonradan uyandırdı bana. Biraz geç oldu, eşeklik yaptı. Konumunuzu bilmiyordum, özür dilerim. Şimdi tanıdım abi. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ayrıca abi yani şiddet bir çözüm yolu değil ve ben buradayken Fikret abiye karışamazsın. Tamam ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum.
Oğlum şu yollara bir bak.
Ben vallahi. Abi karışma.
Demin ne dediniz lan? Amına kodumun. Ah!
Abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya.
Ne lan?
Abi öldü.
Lan?
Abi lütfen.
Lan ne konuş?
Ah, abi lütfen dedim ya.
Abi
Ah, tamam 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 tamam.
Ne konuştun lan?
abi vur, abi yapma. Abi bir yanlış anlaşılma var galiba. Vurma.
Lan bir daha sizi burada görürsem
Vallahi.
Hı hı.
okul arabasının içine sokar, şişenizde girer, gırtlağınızdan çıkarım. Bu gırtlağınızdan.
Evet.
Ne çıkarmışlar lan bunlar?
Bir heykel bir de tablodur abi.
Ne tablosudur lan?
Vallahi resimli bir tablodur abi.
Resimli tablo güzel olmuyor ki lan. Siktir et. Ver lan gözlükleri.
İstihkakın yarısıdır.
Anladım abi. Tamam biz gidelim. Müjdat. Böyle adamlarla gezme seni düşürür kardeşim. O ne biçim bir adamdı ya? İnsana kayışta vurulur mu ya?
Adama lavuk demeseydin abi sen de.